Araba arayanların yeni, güvenilir adresi Otonomi'de, Cantürk Otomotiv'de sizlerleyiz. Az yaksın, çok kaçsın, bakan bir daha baksın. İsterse benzin şaha kalksın ama 50 liradan fazla yakmasın. Tasarruf sevenler, bu araba tam da sana göre. Fiat 1.3 Multijet.
Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. İkinci el alınır mı serimizin 3. otomobili Fiat Linea'ya geçmeden önce serimizin sloganını hatırlatalım. İkinci el otomobillerin hepsi alınabilir. Önemli olan alınacak otomobilin durumu ve fiyatı. Fiat Linea ilk olarak 2006 yılında İstanbul Oto Show'da tanıtılmış ve Mart 2007'de satışa sunulmuştur. Tasarımını ve geliştirmesini Fiat'ın kontrolünde Fiat'ın Brezilya ayağını oluşturan ekip ile birlikte Tofaş ekibi yapmıştır. Başta Bursa'da, Brezilya'nın Betim şehrinde, Rusya ve Hindistan'da üretilmiştir. Ülkemizde üretimine 2018 yılında son verilerek yerine Egea modeli üretilmeye başlamıştır. 1.3 ve 1.6 litrelik dizel motorlarla birlikte 1.4 litrelik benzinli motorlar da bulunmaktadır. Ülkemiz pazarında ağırlıklı olarak 1.3 litrelik 90 beygir gücündeki Multijet dizel motorlu modelleri bulunmaktadır. Bu motorlu modeller test koşullarında sıfırdan 100'e 13.8 saniyede ulaşıp maksimum 170 km hız yapabilmektedir ve şehir içi yakıt tüketimi 100 kilometrede 6,5 litredir. Daha iyi performans sunan 1.6 litrelik dizel motor 105 beygir gücünde olup 0-100'ü 11 saniye iken yakıt tüketimi 1.3 litrelik dizel motorla aynı seviyelerdedir. 1.4 litrelik motorlarda atmosferik 77 beygir olan seçenek performans konusunda biraz daha geride olup yakıt tüketimi şehir içinde 8.2 litre seviyelerindedir. Lineaların en iyi performansını sunan 1.4 litrelik turbo 120 beygirlik motorlu modelleri ise sıfırdan 100'e 9 saniyede ulaşıp test koşullarında 200 km hıza çıkabilmektedir. Bu modelin yakıt tüketimi şehir içinde 9.2 litre seviyelerindedir. 2007-2012 yılları arasında üretilen makyajsız kasa Linealarda 8 farklı donanım seçeneği bulunuyor. Bunlar Aktif, Aktüel, Aktif Plus, Aktüel Plus, Dinamik, Dinamik Plus, Emotion ve Emotion Plus'tır. Bunlardan en dolusu Emotion Plus'tır. 2012 yılından sonra makyajlanan modelde ise temelde 5 farklı donanım seçeneği var. Bunlar Mod, Pop, Easy, Urban ve Lounge donanımlardır. Bunlardan en dolusu Lounge donanımdır. Lineaların hepsinde hidrolik direksiyon, klima, elektrikli ön camlar, ABS fren sistemi, EBD, hava yastığı gibi temel donanımlar mevcut. Üst versiyonlarında ise dijital klima, ESP, ASR, hız sabitleyici, altı hava yastığı, yokuş kalkış desteği, far yağmur park sensörleri, elektrikli bel desteği, Bluetooth, AUX, USB bağlantıları gibi donanımları bulma şansınız var.
Lineaların 100 km hızda durma mesafesi 42.7 metre. Bagaj hacimleri 500, yakıt kapasiteleri 45 litredir. Lineaların artıları, tasarım aşamasında Türk mühendislerin de yer almasından dolayı toplumun geneline hitap etmektedirler. Ülkemiz şartlarına ve ülkemiz kullanıcı profillerine uygundur. Tabi bunlarla birlikte bayi ve servis ağlarının yeterli yaygınlıkta olması, birçok ustanın Linea'dan anlaması, yedek parça fiyatlarının rakiplerine ve ithal otomobillere nazaran makul fiyatlarda satılması, sürekli başınızı ağrıtacak ciddi kronik sorunlarının olmamasının yanında motorlarının çok sorun çıkartmaması ve yakıt tüketimlerinin yüksek olmaması önemli avantajlarındandır. Bu olumlu yönleri sayesinde ikinci elde ilgi görmekte, kolay bulunup kolay satılmaktadır. Ülkemizde üretimde kaldığı 10 yıllık zaman zarfında 600 bin adet üretilmiştir. Piyasada azınlıkta olsa da vites kolu neredeyse manuel şanzıman ile aynı olan yarı otomatik şanzımanlı modelleri de bulunmaktadır. Fakat sadece Linea için değil, birçok markada kullanılan yarı otomatik robotize şanzımanlar en sık sorun çıkartan şanzıman türüdür. Bu yüzden Linealarda otomatik vitesli modelleri öncelikli olarak önermiyoruz. Eksileri ve sevilmeyen yönleri ise fren mesafeleri çok uzun olmasa bile frenleme ve yol tutuş başarılı değil. İşçilik ve malzeme kalitesi ithal rakiplerinin gerisinde. İç aydınlatma, panel ışıkları ve far aydınlatmaları yeterli değil. Manuel klimalı modelleri iyi soğutmuyor. Ayrıca direksiyonda tepkilere karşı çok başarılı ve yumuşak değil. Dönüş çapının geniş olmasından dolayı şehir içi kullanımı çok pratik değil. Ayrıca A sütununun yapısı kısmen yan görüşe engel olabiliyor. Kronik problemlerine geçecek olursak en sık rastlananı alt ve ön takımlarından ileri geliyor. Amortisörleri, bilyaları ve takozları arızalandığı için süspansiyon işlevini çabuk kaybedebiliyor. Alırken dikkat edilmesi gereken konuların başında Linealar yaygın olarak ticari kullanımda tercih edilmiş otomobiller. Ticariden kastımız sadece taksi değil, taşıt kiralama, şirket aracı gibi filo satışlarına oldukça sık rastlanılan bir otomobil. Bu tür otomobillerin bakımları genellikle düzenli yapılmış olsa da sahibi olmayan kullanıcılar tarafından özensiz kullanıma maruz kalıp yıpranmış halde olabiliyorlar. Bu duruma dikkat etmekte fayda var. Ayrıca bu tür araçlar genellikle kısa sürede yüksek kilometreler yapmış oluyor. İkinci elde kötü niyetli kişiler maalesef kilometre düşürüp bizleri mağdur edebiliyorlar. Bu yüzden alacağınız otomobilin servis kayıtlarından, muayene kilometresi kayıtlarından ya da bazı ekspertizlerin kullandığı cihazlar ile araç beynine bağlanarak kilometre doğruluğunu kontrol ettirmelisiniz. Ayrıca sigortacınızın otomobilin eski sahipleri ve tescil kayıtları ile ilgili bilgileri vermesi yararlı olabilir. LPG'li modellerinde stop etme, rolanti dalgalanmaları, benzin kokusu, elektriksel arızalar ve çekiş problemleri olup olmadığını da kontrol ettirmelisiniz. Dizel motorlarda ise özellikle yüksek kilometreli olanlar için bakımlarının düzenli yapılmış olmasına, düşük kaliteli akaryakıttan kaynaklı oluşan kurumların sebep olabileceği motor performans problemlerine, EGR valfi, oksijen sensörü arızalarının olup olmamasına da dikkat etmelisiniz. Elbette turbo ve enjektör kontrollerini yaptırmakta da fayda var.
Bu anlamda ekspertize gitmeden önce kendiniz rölantide gaza basıp 3-4 bin devrinin üzerine çıktığınızda egzozdan siyah ya da koyu mavi renkli kötü kokulu duman gelmemesine dikkat etmelisiniz. Bu durumdaki araçlarda yakın dönemlerde enjektör ve motor yenileme gereksinimleri oluşabilir ve bu durumun maliyeti bir hayli yüksektir. Videomuzu hazırladığımız tarih itibariyle Linea'ların ikinci el fiyatları ise kullanım ömürlerini tamamlamış, ticaride çalışmış ya da sürüş güvenliğini etkileyecek kadar önemli kazalara karışmış, ağır hasar kayıtlı modelleri ile motor olarak büyük masrafları bulunan modelleri 30 bin liranın altında bulmanız mümkün. Düşük kilometreli, boyasız, üst donanım seviyelerinde olan 1.6 litre dizel ya da 1.4 litre turbo modellerinin 3-4 yaş altı olanları 80 bin liranın üzerinde bile satılabiliyor. İkinci el otomobil fiyatları son dönemlerde aşırı bir biçimde yükselse de kişisel olarak bizim tavsiyemiz Linea için 50-60 bin lira bandının üzerine çıkmamanız. Çünkü bu bandın üzerinde farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. 50 bin lira civarında 1.3 litre dizel makyajlı kasa, orta donanım paketine sahip, 200 bin kilometrenin altında 3-4 parçadan fazla boyası ve yüksek bir hasar kaydı olmayan 2012 model üzeri binilebilecek nitelikte Linea satın alabileceğinizi düşünüyoruz. Serimizin sloganı her otomobil alınır. Önemli olan alınacak arabanın durumu ve fiyatı. Bu anlamda makul fiyatlı, binilebilecek nitelikteki Linea'ları tavsiye ederiz. Fakat sırf boyasız ya da temiz diye yüksek fiyatlara satın alınacak Linea'ları tavsiye etmiyoruz. Bu durumda daha genç ve daha farklı modelleri değerlendirmekte fayda var. Otomobil arayışı içerisindeyseniz umarız en kısa sürede en uygun otomobili alıp ailenizle birlikte güle güle kullanırsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.